Yalan konuşma, duydun. Nasıl duymadın ya? Nasıl yani ya? Yalan ya. Yalan yalan yalan. Yalan. Siz duydunuz değil mi? Vallahi ben duydum ya. Yalnız olamam bu konuda. Tatlı yemem, su içeyim bari. Ya da elma yiyeyim. Çünkü tatlı yiyemem. Tatlı yiyemem çünkü. Bir saniye. Ay düştünüz ama su almam lazım. O yüzden. Nerede su yok? Elma da yok. Nerede? Hah burada. Buldum oyunu. Bak bak. Bak. Nem nem nem. Ev vlogu yok. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hani duruyorum duruyorum. Yapıyorum ya böyle. Annem yıkayıp dolaba koyuyor. O yüzden şey yapmadım. Yıkamadım. Ne anlatıyordum lan? Bir şey anlatıyordum. Ha. Yapıyorum ya. Biz Merve ile şey gibi konuşuyoruz.
İyi o zaman sen kapan. Ama seni çok seviyorum.
Falan böyle konuşuyoruz birbirimizle. Ondan kalan bir alışkanlık. İşte falan yapıyorum böyle. Bu haftanın vlogunu çekiyorum. Çünkü çok güzel bir hafta. Bu hafta güzel şeyler olacak. O yüzden bu haftanın vlogunu çekeceğim inşallah. Cumartesi şehir değiştiriyorum. Bir şehre gideceğim. Sürpriz.
Parayı siz buluyorsunuz.
Sizce hangi şehir? Bu arada merak ettim, bakacağım YouTube videosunun yorumlarına. En çok hangi şehir yazılır ve like alırsa o şehre gideceğim dedim. YouTube videosu, son YouTube videom var ya arkadaşlar.
Allah bak.
Son YouTube videom var ya bu. Bunun yorumlarında tutan şehre gideceğim
Abi.
demiş.